Sevgili izleyiciler, şimdi de sırada çok lezzetli görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Sevgili izleyenler, Haringey Green Lanes bölgesine gidip Anadolu lezzetlerini araştırmaya devam ediyoruz.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim bizler her hafta olduğu gibi bu haftada lezzet duraklarını gezmeye, araştırmaya devam ediyoruz. Bu haftaki rotamız ise Haringey bölgesinde bir mekan. İçerisi çok kalabalık. Görüyorsunuz şu anda insanlar yemeklerini yiyorlar. Birazdan onlara mikrofon uzatacağım efendim. Hiç zaman kaybetmiyorum ve hemen onların yanına doğru gidiyorum.
Mekana gelen misafirlerden düşüncelerini alıyoruz.
Efendim şimdi bir ailenin yanındayız. Öncelikle onları tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Rabia. Buraya geliyoruz devamlı. Güzel, memnunuz yani. <laughs> Biliyorum açıldığından beri geliyoruz hani öyle.
Efendim izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya bu çok aile için çok uygun ve iyi bir ortam. Rahatlıkla, gönül razılığıyla gelip herkesin rahatlıkla yemek yiyeceği bir yer. Yani biz de memnun kalıyoruz. Sürekli geldiğimiz için Londra'da böyle bir yerlere sürekli özlem duyduğumuz için böyle yerleri tercih ediyoruz. Ayda da olsa bir çoluğumuzla, çocuğumuzla gelip yemek yemeyi istiyoruz. Yani herkese tavsiye edilecek. Sakin, çok temiz bir ortam. Yani yemeklerini olaraktan da beğeniyoruz.
Efendim şimdi de minik bir misafirimizle karşınızdayız.
Efendim içeride gezerken Deniz çok dikkatimi çekti. Benim oğluma da çok benziyor kendisi. Çok tatlı maşallah ama Deniz bir göster kendini Londra Mahallesi izleyicilerine. Deniz bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah sana. <laughs> El salla, bay bay. Hadi biz gidiyoruz, bay bay. Sevgili izleyiciler, hayatımda ilk defa bu kadar şefi bir arada görüyorum. Saymaya kalksam, hadi bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, maşallah. Hemen şimdi şurada döner kesen bir ustamız var. Bir ona mikrofon uzatmak istiyorum. Ustam, ustam orası sıcak, sen geliver yahu. Ustam orası çok sıcak. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Şöyle dönerse kameraya doğru ustam. Ustam orası çok sıcak. Efendim işleriniz nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz burada?
Bir aynı çalışıyoruz, çalışmaya devam.
Neden sizi seçiyorlar? Sizin özelliğiniz ne?
Biz Aksaraylı olduğumuz için.
Bak sen.
Evet.
Aksaraylı olduğunuz için neden daha mı lezzetli yemek yapıyorlar?
Aksaray'ın lezzeti daha güzel.
Efendim, siz çalışmaya devam edin. Ben sizi tutmayayım efendim. Başka şeflerimize, ustalarımıza mikrofon uzatalım. Mesela bu ustamız. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyidir, teşekkürler.
Efendim sizin göreviniz ne burada?
Ocak şefiyim ben.
Peki kaç tane ocak şefi var burada?
Vallahi burada ocak şefi, hepimiz ocak şefiyiz sayılır.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Diğer şefin yanına gidelim. Ocak başından çıkıyoruz. Şimdi başka bir... Siz de meze yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, ben meze yapıyorum.
Peki efendim, hangi mezeleriniz var? Şöyle kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki Akdeniz mutfağının tüm mezeleri bizde mevcuttur. Humus, cacık, tarama, kısır.
Teşekkür ediyorum. Efendim bununla mı sınırlı? Hayır. Başka bir şefimiz daha var. Gelin. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz efendim. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Biz burada lahmacun, pide, ekmek çeşitleri yapıyoruz.
Peki. Siz nerelisiniz? Genelde Urfalı oluyorlar, Antepli oluyorlar, Aksaraylı oluyorlar.
Biz Kahramanmaraşlıyız, Elbistan Nurhak.
Nasıl, siz nasıl yapıyorsunuz? Hangi usul yapıyorsunuz lahmacunu?
Maraş usulü yapıyoruz. Normalde Antepler sarımsaklı yaparlar. Urfalılar soğanlı yaparlar. Biz de ikisini birden yapıyoruz.
Bu güzel mekanın emektarı Aksaraylı Elvan Bey ve ekibiyle küçük bir söyleşi yapıyoruz.
Sevgili izleyiciler, şimdi de üç beyefendinin yanındayız. Hemen onları tanıyacağım. Öncelikle sol tarafımda Elvan Bey, merhabalar.
Merhaba.
Bir kez daha hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki neler söyleyeceksiniz Londra Mahallesi izleyicilerine?
Biz Haringey bölgesindeyik. Gelen müşterilere hizmet veriyoruz. Genellikle yoğunuz. Kapımız herkese açık. Bir de bizi deneyin. Güzel yemeklerimiz var. Güzel servisimiz var. Güzel elemanlarımız var. Kapımız her zaman açık. Buyurun gelin.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Elvan Bey'e burada destek olan bir de oğlu var. Hemen onu tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba, benim ismim Celal Acar. Ben de aynen bu Devran Restaurant'a tam bir sene oluyor işleteli.
Bana birazcık menüden bahseder misiniz?
Izgara yemeklerimiz var, balık yemeklerimiz var, sıcak meze, soğuk meze, bunlar mix mezelerimiz var. Platalarımız var, ortaya doğru bir şeyler. Özellikle balık çeşitlerimiz bayağı bir özeniyoruz yani tutturmaya çalışıyoruz. Yani Türk usulü olsun, şey olsun. Yakında inşallah hamsilerimiz gelir, oraya gelir, aynen. Yani herkese kapımız açıktır.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Cemal. Ben buranın menajeriyim. Third Party'ne yaklaşık 10 dakika uzaklıktayız. Haringey Green Lanes'teyiz. 485 numaralı. Tüm Londra Mahallesi izleyicilerini buraya bekliyoruz.
Sevgili mahalleli, haftaya başka bir lezzet durağında görüşmek üzere. İyi seyirler.